Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta hileli serverdayız. Brawl Stars'ta olmayan karakterler, olmayan skinlerle oynayacağız. Şöyle hemen girelim oyuna. Crow aldım normalde de gerçek ismi farklı. Hemen şöyle. Keşke ben boss olsaydım. Çok ilginç arkadaşlar. Bu normal oyunda var mı bilmiyorum ama ultisi falan. Şöyle ultisini gösterirsem. Evet abi, bakın şimdi. Bom. Çok ilginç bir ultisi var. Şöyle alan hasarı bayağı veriyor. Boss olursam daha iyi göstereceğim size. İşte bu el boss olursak şöyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, boss oldum. Şimdi size daha rahat göstereceğim. Şöyle. Şimdi bir ultim açılsın. Şöyle doşlayayım, şöyle vurmasınlar çok. Evet. Bakın. Her yeri vuruyorum. Hepsini öldürdüm arkadaşlar bir ultiyle. Çok efsane bir şey bu. Şöyle yaklaşsınlar bir. Of, o da on bir K vurdu. Çok efsane bir şey. Bu bizim bu gerçek Brawl Stars'a varsa efsane bir şey arkadaşlar. Şöyle her şeye vur. Bayağı hasar falan var öyle. Şu atlıyor falan. Efsane gözüküyor. Bakalım. Şu adam arıyorum da. üç dört kişi yanıma gelsin, böyle aralarına ulti atacağım. Bakalım neredeler. Gelecekleri yok, ben şöyle direkt ulti atayım. Şu anda adam arıyorum da bulamıyorum. Şöyle. Çok harika bir şey bu. Daha böyle birçok şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şey atıyor. Bu bul galiba. Bunun attığı şeye bakın. Server istiyorsanız arkadaşlar abone olup yorumlarda istiyorum yazmanız yeterli. Ben atarım size linkini. Şöyle adam bakalım. Hı hı.
Ultisi çok harika bir şey arkadaşlar. Aha. Tam ulti atmadık. Evet. Ulti at artık. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok harika bir şey o. Oynayınca zaten zevkini alıyorsunuz. Çok eğlenceli arkadaşlar. Mesela ben bug'a girdim, çıkamıyorum ama çok harika bir şey. Bir sürü bayağı karakter var arkadaşlar bu server.